Merhaba değerli yatırımcılar, Borsa ve Kap Günlüğü kanalıma hoş geldiniz. Borsa İstanbul A Ş tarafından iki hisse için pay piyasası alım satım sistemi duyurusu geldi, tedbir kararı geldi. Yapılan açıklamada Sermaye Piyasası Kurulu kararı uyarınca devreye alınan volatilite bazlı tedbirler sistemi kapsamında Frigo ve Erbos payları ile ilgili yirmi dört Şubat iki bin yirmi bir tarihinden itibaren on Mart iki bin yirmi bir tarihli işlem sonuna kadar tek fiyatlı işlem yöntemini göreceğini bildirdi. Ayrıca not olarak da volatilite bazlı tedbir sistemi kapsamında ilgili payların açığa satış yasağı veya brüt takas tedbirleri bulunması halinde bu tedbirlerde tek fiyat tedbir uygulanacağını bildirdi Borsa İstanbul A Ş tarafından. Siz değerli yatırımcılara hayırlı olmasını diliyorum. Kanalıma abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Selamlar, saygılarımla.